Merhaba arkadaşlar. on beş Mayıs iki bin yirmi iki Pazar Sha Tin Hong Kong altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yarınki Sha Tin çok karışık. Çok para verebilir. Aslında uzak durmanızı tavsiye ederim. Ya da bahislere yönelmenizi tavsiye ederim. Yedili ples oynayanlar için yedili plesenin birinci ayağı on iki, altı, sekiz, iki, bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir, beş, dokuz, on bir, on iki, iki, dört, üç. İkinci ayak sekiz, dört, beş, üç, iki, dokuz. Üçüncü ayak iki, dört, beş, üç, on üç, on iki, altı. Dördüncü ayak yedi, altı, dokuz, on, beş, iki, on iki. Beşinci ayakta bir numara tekimiz. Bu ayakta farklı bir kurguda bire rakip ararsanız rakipleri yedi ile on birdir. Son ayak dört numara tekimiz. Yine bu ata farklı bir kurguda rakip ararsanız on, on bir, altı, on ikidir. Dediğim gibi yarınki Sha Tin çok zor. Altılı devredebilir. Çalışmalarım bu şekilde. Herkese bol şanslar dilerim.